Kurmaca dalında en iyi erkek oyuncu ödülü Cansel Elçin, Roya.
En güzel ödül e, kısa metrajdan e, almak. Çok mutluyum. Bu ödül e, ülkelerini e, terk etmek mecburiyetinde kalan ve bir e, umut yolculuğunda canlarını veren e, bütün Royalara e, alıyorum bu ödülü. Teşekkürler. E, Alper çok teşekkür ederim. Sema çok teşekkür ederim. Umarım e, daha çok filmler olur. E, ülkede çok filme ihtiyacımız var. E, daha çok başvuru olur. S T M ve BAKA'da çok teşekkür ederim.
Şimdi.